Kağızman'ımızın altmış iki tane köyü var. Her gün köyden altmış iki minibüsle ilçe merkezine gelen köylülerimiz var. Kimi hastaneye, kimi alışverişe, kimi başka bir iş için. Ama hiçbirinin işini tamamladıktan sonra gidip bekleme yapacağı, çocuğunun ihtiyacını karşılayacağı bir mekan yok. Belediye olarak bu ihtiyacı karşılamak için şehrin iki noktasına adına konaklama merkezi ya da konuk evi de diyebileceğimiz iki ayrı mekan yapacağım. Anneler bebeklerini burada emzirebilecek, altını değiştirebilecek, çayını içip sıcak bir ortamda köyüne dönmeyi bekleyecek. Mustafa Kemal Atatürk ne demiş? Köylü milletin efendisidir. Evet, biz de köylümüze hizmet edeceğiz. Onların her türlü talep ve ihtiyaçlarını karşılayacağız. Köylümüz bunu hak ediyor. Biz de bu hizmetleri köylümüze sunacağız. Hadi gelin hep birlikte bu hizmeti gerçekleştirelim.